Ojemin rengine bak. Bu işi bize bırak. Umarım ses geliyordur arkadaşlar. Oh yeah. Bugün arkadaşlar lan bir sürü kayıt sildim, çektim, sildim, çektim, sildim. Neden? Sesim gitmemiş. Ben böyle işin koyarım dedim. Ee, şimdi bak bak buraya kadar gel. Burada kaybettik sizin için. Buraları tamamladık. Ücretsiz ödül aldık. Ama bunları telafi etmeyi bilirim ben. Şöyle bir şey diyeceğim. Bir dakika. Ben gene bir bakayım sesim geliyor mu diye. Ya Allah'ım ya Rabbim. Bak bu arkadaşlar buranın sesi geliyor. Gidip YouTube'daki videonun sesi geliyor. Gidip şuradaki ses gelmiyor. Neden? Mikrofon ee, ses düzeyinden burada dijital çıkışlarmış. Tamam da neden diğerleri geliyor lan o zaman? Abi ben o kadar boşuna mı çektim ya? Neyse tamam, bunu bir şekilde halledecek. Mesela şu, şu şekilde. Takılıp için elimdeki bu katana gelsin. Ne oluyor lan? Ben şimdi arkadaşlar bir e, hemen alayım geleyim size. Hemen geliyorum. İlk Brawl Pass alışım bu arada. Hemen geliyorum, bay bay. Arkadaşlar şimdi alalım, alalım, alalım. Oğlum çok heyecan. Bak buradan anlayabiliriz. Yok bu değil lan. Şu. Tamam. Umarım buradan anlayabiliyorsunuzdur. Ee, ne kadar Stranger Things hayranı olduğumu. Şifrenizi girin. Tamam, şu anda işleniyor. Burada şifrem anlaşılmasın. Satın alma işlemi kimse yok. Evet, evet her zaman. Tamam. Tamam, ödeme başarılı. Şimdi değil arkadaşlar. Oy, geldi geldi. Oha, çok heyecanlıyım lan. Tek tek toplayalım hadi. Oğlum çok heyecanlı lan. Of, rozetler çok mükemmel ya. Bunu net kullanırım. Bunu net kullanırım. Tamam. Tamam. Ve arkadaşlar bunun sayesinde elmas da kazandık ya. Acaba almasa mıydım ya? Yeni gelecek karakter ne? Bunlar falan belli. Bilmiyorum ya. yüz, iki yüz, üç yüz krediden de bir şey olmaz herhalde ya. Tamam, on tane elmas. Bu elmaslar sayesinde gidip şey de alabileceğiz. Eddie Draco da alabileceğiz. Normalde yetmiyor. yüz yetmişte kalıyor. Beleş yoldan. Bu da güzelmiş. Beleş yolda. Ama burada yirmi tane otuz tane falan var herhalde. Daha fazla belki de. Böyle. Alalım. Alalım.
Şöyle. Telsizi de alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Alalım da alalım. Çok güzel, çok güzel. Evet, tam tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz tabii ki de şeyi alamadık. Aa, neydi onun adı? Lumini kostümünü de alamadık. Çünkü daha var. Ve şimdi onu şey yapacağız. O, onu aldığımızda deneme videosu net gelir zaten kesin. Tamam şimdi ee, arkadaşlar ee, hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar bahsetmemişim. Ee, bizim Max ne oynadık? Gece boyunca oynadım arkadaşlar. Bak gece boyunca neden oynadım diye soracak olursanız. Hani demiştim ya buraların beş aşamanın beşini kazanınca veya e, çok fazla oynayınca burada bir kostüm oluyor, şey oluyor diye. E, pin oluyor diye. Onu almaya çalıştım. Ve bunu Max yaptım. Neden? Çünkü Max iyi. Ve taktım kafaya artık Max de yapacağım dedim. Ve burada Max baş aşağı dönmüş. Yani acaba özel bir şeyim var. Özel bir durumum var. Veya dedim acaba belki şeyden de olabilir yani. Hani Max'te var ya, Max diye bir karakter var şeyde. Neydi onun adı? Stranger Things'te. Belki ona bir gönderme de olabilir. Bilmiyorum. Şunu alalım, bir de şunu alalım. Çok güzel ya. Tamam, çok güzel, çok güzel. Spreyler. Aa, bir dakika lan. Wind spray miymiş? Bu da güzel de. Tam bunu alalım ya. Ama o daha güzel gibi be. Bir bakalım arkadaşlar hemen. Tamam, bunları zaten koymayacağız. Tamam. Spreylere gelelim. Spreylerde tabii ki de Max sprey zaten tamam. Gelelim buraya. Stranger Things spreyleri nerede? Oğlum ilk defa Brawl Pass aldım. Tamam, bu olsun. Bu yok. Bu olsun. Bu olsun. Bir de bir tane daha vardı ya, çok güzel. Bu değil sanırım da. Allah'ım beni sevmiyorlar. Bunların işler tam peri masalı. Tamam arkadaşlar bu kadar. Şimdi hemen başlayalım şeyimize. Aa, neydi onun adı, maçımıza. Ben bir el sizinle beraber atalım. Sonrasında full aa, dörde kadar gelirim. Beşinci maçta sizinle atarım çünkü çok uzun olmasın kayıt. Hem kendi zamanımı harcamayayım hem sizin zamanınızı almayayım. Hızlıca kazanıverelim. Şimdi ne yapabiliriz? Ya mesela Brawl Pass Plus istiyor mesela şey için sanırım. O çok kötü ya. Ünvan için falan. Hareket edemedik. Tamam. Baksanıza zaten iyi de yani. Niye oynamayalım ki şu karakteri? Bak bak.
Baksana çok güzel kaçıyoruz. Burada canımız olsun biraz. Ama buradan nasıl kaçacağız? Tamam kaçtık lan. O adam çok oynayamıyor herhalde. Oğlum bir dakika, ne yapacağız? Çok fazla kişi var etrafımda. on birim, on, on birin mi? O Amber'ın mermisi bitti aslında. Ona yaklaşabiliriz. Ultisini atmasını bekliyorum. Ultisinden kaçacağım. Tamam ya, bir şey olmaz, zaten kazandık ya, o yüzden çok önemsemedim. Hızlıca ee, ben kazanayım geleyim arkadaşlar. Açalım. Arkadaşlar şimdi bir şey göstereceğim size. Ee, dün kaç saat uğraşmama rağmen ben bu şuradaki emojiyi alamadım. Ee, bugün alacağız ama. Bugün yeni video atacağım ve orada alacağım. Tamam mı? Söz olsun size. Ee, şimdi kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.